Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kabam amca az önce bir teklif yayınladı. Teklifte bulundu arkadaşlar. Bu teklifle ilgili ben de bir video çekip bu konuyla ilgili fikrimi bildirmek istedim. Hem de almak isteyip de aklında soru işareti olan arkadaşlar varsa bir nebze de olsa aydınlatabiliriz. Fikirlerine belki yardımcı olabiliriz diye düşündüm. Hemen kısa bir video çekip bu konuyla ilgili atmak istedim arkadaşlar. Şimdi az önce geldi. Şimdi şunu bilmiyorum yalnız, herkese mi bu teklif var yoksa şövalye koleksiyonun parçası olmayan olarak değişiyor mu 4 yıldız 5 yıldız? Gelen mailde öyle yazıyordu. 5 yıldız ve 4 yıldız 2019 şampiyonları edinmek için falan filan diyordu. Koleksiyoncunun parçalarına 4 yıldız olabilir, emin değilim. 4 yıldız olanlar için ayrıca söyleyeceğim. Bu 5 yıldız için şu an konuşuyorum. Arkadaşlar kristal çok güzel. 2019 şampiyonları zaten bana göre komple yıl olarak bakarsak en iyi şampiyonlar 2019'un içinde. En baba şampiyonlar. Şimdi kristal içinde ne var? Anülüs var. Defansta çok iyi. Saldırısı geçiniz. Karadul Clairvoyant daha 5-6 saat önce yayına girdi bir videomuz. İzleyin. Çok güzel karakter. Süper. Kaptan Marvel zaten uçarı kaçırı bir hero. Klops'tan öyle çok güzel. Diablo'yu geçin, çöplük. 5 par etmez. Doktor Doom zaten efsane yani oyunun birincisi, ikincisi, üçüncüsü neyinize göre değerlendiriyorsanız, hangi tarafından bakıyorsanız kişiden kişiye değişir ama ilk üçün içindedir kesinlikle. Dördüncü sıraya kimsenin koyacağını zannetmiyorum. En en iyilerin içerisinde Doom. Zaten en çok da buna değer eğer alınacaksa. Ebony savunmada birazcık iş görüyor. Saldırısı çok fazla kullanacak bir karakter değil. Elsa Blood güzel karakter. 6. sahnede dahi iş görüyor. Oynayan arkadaşların videolarını izliyorum. 6. sahnede dahi iş görüyor. Guillotine 99 zaten 10 numara. Çok çok iyi bir karakter. Havok keza öyle, çok çok güzel karakter. Hem savunmada hem defansta çok iş gören bir karakter. Alev Adam muazzam. Mistik canavarı. Hiçbir şey yapmadan mistik sizi döverken kendi kendine ölüyor. Öyle manyak bir şey. Süper bir karakter. Görünmez Kadın çok iyi. Özellikle savunmada çok iyi. Man-Thing burada. Yani Man-Thing gibi savunmada kullanıyorlar ama yani işte büyük ittifaklar savunmada koyuyorlar, kullanıyorlar. Ama yani bilmiyorum, birazcık şey gibi, fantazi gibi geliyor bana. Deniyorlar gibi geliyor. Çok da Bilmiyorum, kullanacağınızı zannetmiyorum Man-Thing'i. Çok ilerleyip yüksek seviyelere geldiğinizde belki savunmada kullanırsınız diyeceğim ama o seviyelere gelene kadar daha ne hero'lar çıkar. Yani pek kullanılmaz bir şey arkadaşlar Man-Thing. Kopyalayacaksınız da falan filan da kopyasız o kadar şey değil. Sinister zaten biliyorsunuz yediği hasarın %70'ini kritiklerden geri sağlık olarak basıyor. Savunmada bayağı başa bela olabilecek bir karakter. Düzgün karakterle girmezseniz, antisiyle girmezseniz. Fantastic de güzel sinerjisi olan bir karakter. Yani çok iyi değil, çok kötü değil, ortalama bir karakter. Maestro çok çok güzel etkili. Namor çok çok güzel etkili. Nick Fury zaten efsane. Babamız Nick Fury bizim. Her hesapta bulunması gereken süper bir karakter. Ronin de gayet etkili arkadaşlar. Gümüş Sörfçü biliyorsunuz. Sinerji diyesim geliyor. Prestijin kralı. Doktor Doom'la beraber en yüksek prestije sahip olan iki karakterden biri. Ki oynaması da zevkli. Vuruşları da hasarları da az buz değil. Yani öyle top hero'lar gibi 300-500 binler vurmuyor ama kullanılabilecek bir hero. Yani şimdi her karakteri Sunspot'la, Doom'la, ne bileyim Hayalet'le kıyaslarsak o zaman 10 tane karakter seçeriz. Geri kalan hepsi çöp sınıfına girer. Öyle olmayacağına göre bu şekilde değerlendirirsek dediğim gibi yani 167 tane yanlış bilmiyorsam 5 yıldız var. O zaman 157 tane sen direkt çöp deyip geçmek lazım. Ama ben öyle düşünmüyorum. Yani hakikaten birkaç tane çöp var. Mesela şuradan ismine hemen bakayım. Adamın ismini bulamıyorum. En başlardaydı. Neredesin? Demin okuduk şimdi. Diablo. Heh. Yani mesela Diablo hakikaten kötü bir karakter. Hiçbir yerde bir işinize yaramayacak, oynanmayacak bir karakter. 16 tane yükü var. Yük bitti mi karakter de bitti. 5 para etmez, at gitsin. Ama Gümüş Sörfçü öyle bir karakter değil. Her türlü iş görecek bir karakter. Örümcek Adam, gizli kostüm birçok yerde, Cehennem Labirenti dahil birçok yerde çok lazım olan bir karakter. Sunspot zaten işte o hep örnek verdiğimiz uçarı kaçarı karakter. Arkadaşlar acayip hasarlara çıkan, yani nasıl söyleyeyim, nasıl tarif edeyim, akla izana uymayan hasarlara çıkan bir karakter. Rüya karakter. Herkesin sahip olmak istediği bir karakter. Süper ötesi süper. Vision Arcus, o da çok çok iyi bir karakter. Elimde 5 yıldızı var. Omega Red'in donduran versiyonu. Çok çok iyi. Çok çok etkili bir karakter. Taş Adam'ı zaten hemen hemen herkes biliyor. Elinde yoksa bile dövmediğinden <laughs> biliyordur arkadaşlar. Karşınıza çıkıp sizi verem ettiğinden biliyordursunuz. Hiç karşınıza çıkıp verem etmediyse bile benim 6. sahnedeki sınavımı, resmen Taş Adam'la olan sınavımı izleseniz yine şu karakteri öğrenirsiniz.
Canımdan bezdirdi beni. Çok çok iyi bir karakter o da. Savunmada falan berbat bir şey. Ve son olarak Warlock. Hem kanama hem zehir bağışıklığı olan, güç barı, sağlık, her şeye etki eden, indiren, bastırmayan, yükselttirmeyen süper ötesi süper bir karakter. Yani şu 2019 karakterleri içerisinde sayacak olursak arkadaşlar Annihilus, hadi Annihilus'a saymayacağım. İyiler içinde saymayacağım. Hakikaten geldiğinde benim sevinebileceğim karakterleri sayıyorum. Karadul 1, Kaptan Marvel 2, Obstan 3, Doom 4, Ebony 5, Elsa 6, Guillotine 7, Havok 8, Alev 9, Görünmez Kadın 10, Fantastic 11, Maestro 12, Namor 13, Nick Fury 14, Ronin 15, Gümüş Sörfçü 16, Örümcek Adam 17, Sunspot 18, Vision 19, Taş Adam 20, Warlock 21. Hadi bunun içinden bir 5 tanesini daha atalım. Yani en az 15-16 tanesi çok çok etkili güzel karakter. Arkadaşlar elinizde 5000 krediniz varsa kesinlikle değer. Kesinlikle ve kesinlikle değer. 5000 krediye bu karakterleri hayatta alamazsınız, çıkartamazsınız. Tabi birazcık da şansınıza güveniyorsanız. Şimdi alırsınız 5000 krediye. Gelir oradan size Diablo, Man-Thing. Üzülürsünüz, ayrı mesele. Bilemem. Şansınıza güveniyorsanız. Şimdi benim elimde bu listedeki karakterlerden Karadul var. Kaptan Marvel var. Ebony var. Havok, Alev Adam var. Arkadaşlar ondan sonra Namor'un 6 yıldızı var. Vision Arcus var. Taş Adam var. Yani şimdi buradan çıkarsa sevinirim dediğim en baba 15-16 tanesinin zaten 7-8 tanesi elimde var. Geriye 7-8 tane karakter kalıyor. Onun içinde yani şurada sanıyorum 24 tane olması gerekiyor 2019 şampiyonluğun. 24 ya da 25 ama sanırım 25'ti. 25 taneden 6-7 tane ihtimalim var. Düşük. Düşük bir ihtimal ki elimde zaten şu an yükseltmeyi bekleyen çok fazla karakter var. Şimdi bana şuradan bir gümüş sörfçü çıksa bile yükseltemeyeceğim. Daha öncelikli yükselteceklerim var. Atıyorum bir G99 çıksa yükseltemeyeceğim. Belki bir sene bekleyecek elimde. Yani Doktor Doom dışında, şuradan Doktor Doom dışında ben hiçbir şey yükseltemeyeceğim için, yükseltmeyeceğim için bu teklife kendi adıma kredi yatırmam. Elimde çıkabilecek güzellerin yarısı var. Ama elinizde doğru düzgün 5 yıldızınız yoksa bu teklif kaçırılmayacak bir teklif. Ve de yanında 40 tane arkadaşlar süper yetenek taşı veriyor. Hadi altını boş ver. Altın tırışka. 40 tane süper yetenek taşı veriyor. Ve gösterdiğine bakılırsa random değil. İstediğin karaktere basabileceğin, yani Doom çıktıysa Doom'a basacaksın. Namor çıktıysa Namor'a basacaksın. Bence değer arkadaşlar. 5000'e bunu alamazsınız.
Zaten şu süper yetenek taşı arkadaşlar, süper yetenek taşını alsanız 400 tane, yani şuna verirsiniz <laughs> 1000 kredi, 1500 kredi 40 tanesine. Yani az buz bir şey değil. Bu süper yetenek taşlarını da 10-15 krediye veriyorlar. 20 krediye veriyorlar çoğu zaman tanesini. 40 tanesini verirsiniz zaten dünyanın kredisini. Çok çok avantajlı. 4 Temmuz geliyor diye Kabam'ın insanların elindeki kredileri eritme taktiği. Elinizdeki kredileri bitirin. 4 Temmuz'da çok daha dehşet teklifler gelecek. Onlara da para yatırmak zorunda kalın diye yapıyorlar. Ama bu tuzağa düşülür arkadaşlar. Bu çok güzel bir kristal. Kesinlikle ve kesinlikle alınabilir. Bence az önce saydığım karakterler elimde olmasaydı şu an köşede, sağ üst köşede 36.770 her türlü 5000'ini bağışlardım buraya. Elinizde varsa 5000'iniz, bu karakterlerden de elinizde yoksa alın. Çok güzel karakterler var. Birçoğuna, yani %75, %80'ine sevinirsiniz çıktığı zaman. 5000'e de oradan en az 15-20 tane karakter değer. 4-5 tanesi için lüzumsuz derim. Olsa da olur, olmasa da olur, 5000'e değmez. Geri kalan hepsine 5000 kredi değer. Varsa krediniz alın. Bir küçük not daha söyleyeceğim. Kredilerin ne kadar kıymetli olduğunu böyle tekliflerde bir kez daha anlıyoruz. Ne yapıyoruz? Kredimizi enerjidir, şövalyedir, odur budur, antin kuntin, şansla açılan, şansla gelen şeylere harcamıyoruz arkadaşlar. İşte böyle garanti tekliflere harcayacağız kredilerimizi. İçeriğini görüyoruz. Nedir? 5 yıldızım garanti. Vereceğim 5000 krediyi. 2019 şampiyonlardan bir tanesi Conti garanti bende. Vereceğim 5000 alacağım. Diğer türlü alacağım 10 tane şövalye 3000'e. İçinden çıkacak 10 tane 3 yıldız, 10 tane 4 yıldız. Verdik 3000'i. Avuçladık 3 yıldızlıyı. Benim kafa bu arkadaşlar. İçeriği gör, garanti teklifi gör, kredi yapıştır. Varsa 5000 krediniz alın, kaçırmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gece 12'de videomuz var. Canlı yayın olacak. Yani canlı gösterim olacak. Bol bol sohbet edeceğiz. Hepinizi orada bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Krediniz varsa basın. Para verip almayın. Değmez arkadaşlar. Paranız cebinizde kalsın. Ama krediniz varsa alın. Gece 12'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.